Değerli dinleyicilerimiz, Endüstri Radyo'da eve iş götürmeyin dediğimiz program kuşakları da oluşturduğumuz sanal stüdyolarımızda konuklarımızı ağırlamayı sürdürüyoruz. Biraz önümüzdeki sürecin öngörülerini sezinleyebilmek adına zaman zaman yayınlarımıza e, davet ettiğimiz enerji mimarı Sayın Çelik Erengezgin hocamla e, bu kez enerji boyutu sonrasında biraz mimari boyuta mercek tutmaya çalışacağız. Neden? Çünkü ya sorunları anlat anlat bitmiyor nihayetinde. Memlekete çözüm lazım. Biz o çözümleri e, sıralayalım diye değerli hocamızı davet ettik. Sağ olsun o da bize kırmadı ve üçüncü bölümde mimari anlayışımızda ne değişmesi lazım? Hızlıca neyi, nasıl, ne şekilde planlamamız lazım ve hangi burada teknolojik unsurları ya da yapıları kullanmamız gerekiyor sorularına artık süremiz yettiğince yanıt aramaya çalışacağız. Çelik Hocam, e, kuşkusuz e, ahşap meselesi çok önemli. Yani işte e, yakın zamanda yine Bingöl e, depremi yaşandı ve bir kez daha e, varlığını gösteren bir zeminde olduğumuz ama o fay hatlarının yerin üstüne verebileceği zararın bizlerin gerçekleştirdiği kötü mimariler olduğu bilimin e, her şekliyle açıkladığı unsurlarıyla yer alıyor. Bütün bunlardan hem daha az e, zarar görebilmek, aynı zamanda içinde yaşadığımız işte pandeminin e, getirdiği işte hayırlardan, hani her şeyde bir hayır vardır misali, e, biraz daha doğala, biraz daha bahçeye, biraz daha kendimizi nefes alabilir alanlar yaratabilme konusunda bir farklılığımız ortaya çıkmaya başladı. Şimdi şehirlerimizi, kentlerimizi, bölgelerimizi nasıl mimarilerle donatmalıyız? Buyurun hocam, sözü size bırakıyorum.
Efendim yine ben atamızdan dedemizden gördüğümüz gibi demek istiyorum. Amerika'da Beyaz Saray ahşaptır. iki yüz yirmi beş yaşındadır. Bir, bir Amerikalı profesör, vallahi billahi mühendisliği dahil sizden öğrendik. Siz nasıl oldu da unuttunuz diye sorduğu zaman cevabım yoktu. Bir ahşap binanın ömrü yüz seneden başlar, bin seneye kadar gider efendim. Ya betonun ömrü ise bilimsel ömrü elli yılı geçmez, geçemez. altmış yıl sonra kaç kurtulur be kardeşim? Ondan sonraki ilk depremde yıkılma ihtimali yüzde altmış, yetmiş, seksen, doksan. Artık müteahhitin marifetine bağlı olarak. Dolayısıyla beton dünyanın en yanlış konut malzemesidir. Neredeyse doksan civarında betonlaşan bir numaralı ülke biziz. Amerika, Kanada, Avustralya yüzde doksan tam tersi ahşaptır. Avrupa yüzde altmış ahşabı çoktan geçti. Amerika, örnek veriyorum. Yani öyle orada deprem yok ki diye şaşkın bazı <laughs> ifadeler oluyor. Vallahi sekizi dokuzu da bulurlar. Öyle bir dokuz, dokuzu geçen bir depremde Kanada'da yüz metre öteye sıçramıştı ev. Ahşap evdi. Sıçradı, kondu. Hiçbir zarar görmedi. Heh.
Şimdi Amerika'ya tekrar dönüyorum. Son kırk yıl içindeki depremlerde ölüm sayısı beş kişidir. O da diyorlar ki birinin kafasına saksı düşmüştü, öbürüne de bilmem ne olmuştu. Peki bizde son kırk yılda, ya saymayalım, hiç akla getirmeyelim. Deprem riski yoktur. E babacığım orman yoktur. Baba ormanı yok hale getiren biziz. Şimdilik benim, benim devlet projemde de, diğer projelerimde de yurt dışından ahşap getirttim. Ama bizim de devasa ahşap firmalarımız var. Ben Ulusal Ahşap Birliği'nin kurucularından bir tanesiyim. Var ama talep yok kardeşim. Adam Avrupa'ya mal satıyor. Türkiye'den talep yok. Ne yapayım abi diyor. Burada bir sıkıntı yok. Bir de hadi diyelim ki yayalım bunu birazcık yirmi otuz yıla. Bir ülkenin tarihi bir hafta on gün bir dahaki seçime kadar değil. Bugün başlarsak endüstri ormanı oluşturmaya, ki endüstri ormanı dediğin zaman Rusya'da, Amerika'da insan oraya giremez. Çünkü der ki sniper beni vurur abi. Kim vurduya giderim. Bu kadar özen gösterirler. Şimdi başlarsak yirmi sene sonra endüstri ormanı ürün vermeye başlar. Bakın yirmi sene, yirmi sene. Çam dikin yirmi sene sonra kes, biç, kullan. otuz kırk sene, elli sene sonra ormanlarımız tahmin edilemeyecek kadar büyür. İkiye katlanır, üçe katlanır. Bu bir süreçtir. Yani yarına sihirli formül, hayda bunu kullanırsan merak etme sen. Hayır, bu bir hayat süreci gibidir. Ama başlangıçta bunu temin etmek çok mümkündür. Rusya'dan da sipariş verebilirsin. Ben ilk yaptığım Diyarbakır Güneş Evi'nde İtalya'dan getirttim ya. Ne olacak? Daha ucuza verdiler. Ne yapalım? Yani şey yok ki, günah değil ki onun malzemesini kullanmak. Dolayısıyla bu tekniği hatırlamaktır mesele. üç yüz yaşında yalılarımız var. beş yüz, altı yüz, yedi yüz yaşında camilerimiz var. Herkes kendi kentinde hatırlar bir tane, iki tane, üç tane. Ama sonra hadi kaldığımız yerden betona devam edelim. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki bizim gençlerin dönüp teknik üniversiteye girmesi. Ne öğrenmişti beton, ne öğrenecek beton. Şimdi böyle. İkincisi, yerden bol bir şey yok. Konya'nın sadece arazisinin içine Türkiye'nin nüfusu vallahi bahçeli evlerde sığıyor kardeşim. Hani yer olsa yapacağım abi. Onun için otuz kat çıkıyorum. Hadi be. Sen rant elde ediyorsun. Arsa parasını kırka katlıyorsun. Bu kadar. Ama or- orada oturmaktan bir Allah'ın kulu mutlu değil. Alt kattakini tanımadan çocuk sesinden yukarıdakini top, topuk sesinden tanıyor. Böyle sosyal ilişki mi olur? Böyle insani yaşam mı olur? Kimse mutlu değil. Asansör bozulduğu zaman hayat sona eriyor ya. Bazılarında böyle garip durumlar var. Ben Bursa'da bir gökdelenler vardır. Sayın Cumhurbaşkanımız da çok kızdı onlara ama neyse, kızmakla çözüm değil. Bir şey yük asansörü yapmışlar yanına, eşya asansörü. E, derinlik bir kırk yani. <laughs> bir kırka sen kardeşim sedye girmiyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Dolayısıyla kalp krizi geçiren kaç kişi kucakta inerken merdivenlerde vefat etmiş. Yani yaşamsal sonuçları bambaşka. Alçak, alçak bina. İki kat. Biz maymun olarak yaratılmadık. Tırmanmak için gelmedik dünyaya. İki kat mantıklı olabilir. Yukarısı sakin, sessiz yatak odaları, aşağıda da yaşam merkezleri canım. Allah Allah. Sonrasının anlamı yoktur.
Amerika'nın yüzde doksanı iki katlı bahçeli ve ahşap evlerdir. Bitti. O yüzden deprem, e ne yapalım? <laughs> Onlar da herhalde bizim gibi demiyorlarsa da Allah'ın takdiri ama bana bir şey olmaz deyip geçiyor. Ama ara sıra gazeteciler bayılırlar öyle şey. Efendim bir ahşap ev şey oldu, fırtına oldu, uçtu. Uçtu, uçtu, kuş uçtu. Kaç tane uçtu ya? Bir tane, iki tane uçtu. Ama bu haber oluyor ya, gazeteci bayılıyor ya ön sayfadan girmeye. O zaman ne diyor millet? Kardeşim ahşap ev uçuyormuş. Beton yapalım. <laughs> Yani ne kazandığını, kaybettiğini hiç farkında değil o sırada.
Evet, evet.
Nefes alamıyor.
Tabii temel ve kritik e, temel ve kritik soru bugünün o büyük e, şehirlerinin girdaplı betonlarını buna dönüştürebilir miyiz sorusunda galiba tıkanıyoruz hocam. Ne dersiniz?
Hayır, hayır, hayır. Şöyle bakın.
Yapabilir miyiz? Buyurun.
Her kentin bir büyüme mecburiyeti vardır, stratejisi vardır. Ben Sayın İmamoğlu'na bunu defalarca söyledim. İnşallah anlayacaktır. Bir kent büyümek zorundaysa ki çaresizlik o hale geldikten sonra bu büyüme stratejisini artık ahşapla devam et. Bir süre sonra orada yaşayanlar seni öyle bir zorlayacaklar ki, bunu bakana, başbakana, herkese de söylüyorum bir anlamda. Öyle bir zorlayacaklar ki ya ben de böyle yaşamak isterim, baksana sağlık riski yokmuş, deprem riski yokmuş. Neden böyle olmuyor dediğinde ülke değişmeye başlar. Benim ömrüm yetmeyebilir. Ama çocuklarım derler ki ya işte babam gibi birkaç çıkardılar. Anlatabiliyor muyum? Tamam, yarına değil öbürsü güne yatırım yapacağız. Ne oldu İstanbul'da gıdalar mıdalar bir şeyler olunca efendim işte köydeki şeylerimizi, yani İstanbul'a bağlı köylerimize tarım desteği vereceğiz. Ya babam bunları baştan söyledik. Baştan bunları kurgulayacaksın. Her kent kendine yetebilecek tarım arazisine de sahip olmalı. Kurban olayım. Yani bu mümkünken gelişmeyi böyle sağlarsanız etap etap zaman içinde muhteşem bir dünyarız. İhtiyacımız yok bizim.
Şimdi o dönüşüm çerçevesini kapsar mı bilmiyorum. Yani özellikle gayrimenkul sektörünü değerlendirmelerini aldım kimi yayınlarda. İşte özellikle işte en büyük göç alanımız olan Marmara bölgesinde tabii işte yeni bir otoyol oluştu.
Evet.
Tabii doğal olarak bu otoyolun varlığı vesairesi bir takım şeylerle de eleştirilebilir. Ama hani insanların tercihi açısından söylüyorum.
Evet.
E, görünen o ki mesela işte özellikle Balıkesir nasıl diyeyim coğrafyasında biraz daha kuzey taraflarının tercih edilmeye başlandığını ya da o bölgelerde e, bir takım e, insanların arayışı söz konusu. Hem işte evim olsun hem bir çiftliğim olsun, bir şeyler ekeyim biçeyim falan filan diye.
Evet. Evet, evet.
E, bu, bu dediğinizi kapsar mı? Yani mesela buralara da yeni konumlanma nasıl yapılmalı? Belki biraz tam böyle nokta atışı gidelim diye sordum. Yani Balıkesir'i ben bir örnek diye verdim ama gayrimenkul sektörünün ön plana çıkarttığı için e, belki hatta Bursa'yı ve bunun da kuzey tarafını da yine değerlendirilebilir mi bilmiyorum.
Tabii, tabii, tabii. Çok doğru.
Yani bir, bir biraz sanki böyle bir açıya ihtiyacımız var gibi. Bilmiyorum, ne dersiniz hocam?
Gayet tabii, gayet tabii. Yani bakın dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi sıvılaşma tehlikesi, sıvılaşma tehlikesi olmasın.
Ha, ahşap ev yüzer canım benim ama biraz yan yatar. <laughs> Ona dikkat etmek lazım. E, Bursa'da Nilüfer Ovası maalesef sıvılaşma tehlikesi en yüksek ovadır. Fakat yirmi katlı, yirmi beş, yirmi beş katlı gökdelenlerimiz bayrak direği gibi durmaktadır.
Hı hı.
Bunlar bilinen şeylerdi. Ben kırk yıldır anlatıyorum ama dinlemek işine gelmeyen bir takım yöneticiler tarafından bu hale geldi. Ha, bundan sonraki yerlerde prensip olarak evet jeotermal sahaların çok yerli, elverişli olduğunu, Ayvalık tarafı, Balıkesir tarafı çok maşallah vardır. Değerlidir ama do-, akıllıca kullanmak kaydıyla.
Ha, o, o, o meseleden soruyorum zaten. Mesela bu sıvılaşmayı biraz daha açarsınız. E, sıvılaşma üzerine ahşap teknolojisi gelişti mi? E, o az, az önce anlattığınız sıkıntıları da tolere edebilecek gibi mi?
E, gayet tabii, yani sandal batıyor mu Allah aşkına? Yani bir konferansta öyle bir katılımcı şey demişti. Hocam ahşap ama e, batar. Dedim doğru, haklısın, sandal da batıyor. <laughs> Yani böyle zihin tutulmaları oluyor. Tabii batacaktır ama herhalde canınızı kurtarmaya fırsat verecektir. Ama eğer sıvılaşma tehlikesi varsa deli misin kardeş? Ya Konya Ovası sana yeter diyorum. Sen ille gidip bir çamur deryasının üzerine bina yapmaktan bahsediyorsun. Hayır, mecburiyet yok, ihtiyaç yok. Kalkışma o zaman. Allah Allah, yani her şeye rağmen ben <laughs> evet yüzebilirsiniz. Öyle bir şey mümkün. Dediğim gibi ahşap da ilk gemilerimiz ya. Ama neden zorluyorsunuz? Hem maliyeti arttırıyorsunuz hem kendinizi zorluyorsunuz. Değil mi? Yani dolayısıyla öyle yerlerin doğru seçimiyle
Peki bu, bu buralarda kullanılacak ağacımız ya da işte endüstri ormanlarımız falan, yani bu böyle bir şeyde ihtiyaç var mı hocam?
e tabii yar. Yani yarın öbür gün bütün ihtiyacımızı Rusya'dan mı alacağız? Almanya'dan mı alacağız Allah aşkına? Yakışır mı? Ama bizim dediğim gibi bugün, bugün başlayan bir orman seferberliği gerçekten doğanın kurtuluşudur.
Yakışmaz tabii.
otuz kırk sene sonra azami ama hadi elli olsun yahu. Bir insan ömründen bahsediyorum. Türkiye hani maymun oradan girerdi, dalların üzerinde dolaşa dolaşa ne bileyim İstanbul'a inerdi gibi <laughs> enteresan hikayeler vardır. O öyle olmasa bile, onun yarısı bile olsa bir dal parçası satın almamıza ihtiyaç olmayacaktır dünyada. Bunu işleyen muhteşem firmalarımız var. Ki Avrupa'ya mal satıyorlar, dünyaya mal satıyorlar. Yani teknik olarak hiçbir eksiğimiz yok. Ha, hesabı kitabı konusunu da değineyim. Maalesef inşaat mühendislerimizin çoğu ahşapla tanışmadan mezun oldular. Evet. Fakat geçenlerde ben TEDx'te bir sevgili hocam mı Allah'ım dedim, ne diyor bu ya, ne diyor? Sonuna doğru dedi ki bakın bir de unutmayın dedi, kolunun altından bir tahta parçası çıkardı. Tahta dedi. Bununla da bina yapmak mümkün. Hemen telefonuna ulaştım. Tebrik ediyorum, alnından öpüyorum <laughs> sevgili hocam dedim. Ben yirmi sene önce konferans vermeye geldim oraya. Dünyadan haberleri yoktu. Yani sekiz on kattan sonra olmaz diyordu inşaat mühendisleri. Bakın çok şükür bir farkındalık var. Dolayısıyla bunun hesabını bilen mühendislerimiz de olacak. Benim tabii var etrafımda yaptığım projelerin hesabını yapanlar ama genellikle sekiz on kattan sonrası olmaz. Neden olmaz? E, kolonlar öyle çıkar ki zeminden giremezsin. Şaka mısınız sen ya?
Londra'da yer yok. seksen katlı gökdelen projesi bitti. Onu gönderdim bunu tartışmayı değil paylaşımı yapan mühendis gençlere. Çocuklar dedim siz haklısınız, bu binaya aşağıdan kesinlikle girilemiyormuş canım. üç yüz metre ya düşünsene. Aşağısı kütük ama helikopterle yukarıdan giriliyormuş dedim. Dalga geçtim resmen. Cevap geldi mi? Hayır gelemedi. Çünkü projeyi inceleyince gördüler ki hocam da bilmiyormuş. Hocamın hocası da bilmiyormuş. Açık söylüyorum. bin dokuz yüz yirmi dört benim babam inşaat mühendisi. bin dokuz yüz elli yedi benim abim inşaat mühendisi. Bu inşaat tarihini biliyorum. Ve bunu anlatıyorum karşılaştırmalarıyla beraber. Neden böyle oldu? Neden böyle oldu? Neden olduysa oldu. At arkana. Şimdiden sonra doğruyu da biliyorsak eğer yaşam alanlarımızdan başlayalım. Okullarımızda mutlaka, okullarımızda mutlaka devam edelim. Ben Milli Eğitim Bakanımıza ilk göreve geldiği günlerde şiddetle başvurdum. Çocuklar ölmesin kurban olduğumun. Anneler babalar gitti çocuklar diye ağlamaya başlamasın. Ne olursun Sayın Bakan. Bak dedim çok akıllı birisi olarak görünüyorsun maşallahın var. Ve hakikaten bir kampanya başlattı. Bana üç kişi gönderdi. iki makine mühendisi, iki mimar, bir makine mühendisi. Tamam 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 ama ondan sonrasında bir takım sıkıntılar var ama Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki çok önemli bürokratlarla gayet iyi anlaşıyoruz. Evet hocam böyle olması lazım. E, okul öyleyse enerjisini de üretmesi mümkün mü efendim? Mümkün.
Heh, mesele biraz da bu.
Çocuklar
Yani akıllı e, bina diye yutturulmaya çalışılan şeyin bugün o sizin anlattığınız perspektifle bence yerini bulacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani enerjisini de üretecek, e, suyu da belki temizleyecek, arıtacak vesaire değil mi?
Evet, evet. Tabii biyolojik arıtma.
Yani bütün bu konsept.
Dünya, dünyanın en meşhur firması bizim firmamız ya. Planet Tek adı ismini söylemekte hiç mahsur yok. Milli kahraman benim gözümde. kırk sekiz ülkeye mi ne gönderiyor maşallah.
Evet, geçtiğimiz günlerde yayına aldık, kendisini ağırladık.
Allah Allah.
Evet hocam.
Aha, eyvallah işte. Ne mutlu. Böyle böyle değerlerimiz varken hele bizim fakiri oynamamız, aptalı oynamamız. Allah'a inkardır ya. Daha ne diyeyim ya. Daha ağır konuşulabilir mi? İşte bu kadar.
Doğru.
Yani bu yoldan gidersek bir de ne olur? Yani hep onu söylemeye çalışıyorum. Cami. Tamam eyvallah varsa var. İbadetin mekanı yoktur prensip olarak Kur'an-ı Kerim'de ama olsun madem yapıyorsun ahşap yapacaksın. Kendi enerjisini üretecek. Herkes nereye kaçacağını bilecek kardeşim. Her mahallede bir cami var mı? Var. Peki. Tamam. Depremde nereye kaçacağımı biliyorum. Her mahallede bir okul var mı? Var. Çocuğum da orada zaten, ben de oraya kaçarım biliyorum. Bakın bunlar. Bir spor salonu var mı? Var. Genelde. Bunların bir tanesi var. Bunlardan başlayalım. Şu üç kalemden başlayalım. Deprem riskimizi geriye atarız. Buradaki farkındalık da zaten konutlarımızı da böyle talep etmeye başlarız.
Yani insanların riskli dönemlerde toplanma alanı gibi de kullanılabilir bu alanlar.
Ahşap olmalı, enerji üretmeli. Evet, evet, evet.
Tabii. Anladım hocam.
Nereye toplanacaklar başka yer? Hep yere elli kilometre mesafede kente e, sığınma merkezi. Baba oraya gidemeyecek ki adam. Kapısının önüne çıksa tepesine ne düşer? Korku içinde. Yani aptal aptal deprem sığınma merkezi yazıyor. Merkeze elli kilometre. Çok güzel. Yaptın ama hiçbir işe yaramayacak. Ha bu şaka gibi bunlar. Tedbir aldık. Aldık demek de olmuyor. Gerçek bir tedbiri mi sorgulaman lazım.
Buradan başlayarak hem enerji adına dediğim gibi bütün yenilikler ve hem ahşap adına muhteşem güzellikler. Atam dedem dünyayı öğretmiş. Daha ne olsun ya. <laughs> Biz öğrettik, sen öğrettin, sen ne zaman unuttun diyor adam.
Doğru.
Yanıt yok. Ay şeyde, bir Alman profesör de e, tabii siz de onu söylemedim diğer programda. İyi ki diyor dört yüz sene önce Viyana kapılarına gelmiş Osmanlı. Ne oldu, çok çok mu sevindim dedim. Yok dedi, ahşapla tanıştık dedi. <laughs> Ha buyurun. O yüzden de Avrupa'nın yüzde altmışı ahşap. Ama bizim turist Ömerler gittikleri zaman bir tane ahşap olduğunu görmüyorlar ki adam. Çünkü boyamış, sıvamış ince bir şey, astar çekmiş. Karşıdan bakınca anlaşılmıyor. Bitti. Benim kızım Kanada'da master'ını yapıyor üçüncü mesleğinde. Ya babam da çok mu abartıyor acaba dediği zaman şimdi özür dilerim babacığım diye başladı <laughs> lafa seneler önce. Evet.
Oradaki binaları görünce değil mi?
on beş yirmi katlı binalar bile ahşapmış meğerse dedi. Ah günaydın.
Hmm.
Öyle işte. Ve tabii ki onlara da bizden bulaştı bu faydalı mikrop. <laughs> İşte bu.
Doğru. İş planlanırsa çok zor değil hocam. Ee, kısa süreçte de bu sonuçları alabilmek açısından bence e, önemli.
Hayır, anlamadım.
Yani yeter ki niyet edilsin.
Tabii canım. Siz Amerika'ya gideceğim diye plan yaptığınız zaman evden çıkar çıkmaz kapının önünde mi Amerika? Hayır. Uçağa bineceğim, trene bineceğim, oradan ineceğim, buraya bineceğim, Amerika'ya gideceğim. Bu etapları akıllıca sıralarsanız her zaman istediğiniz yere gider, uzaya da gidersiniz. Nitekim bakın uzaya bile nasıl gidildiğini anlattım. Biz olmasak <laughs> gidemeyecekmiş meğerse. Şaka gibi ama acı gerçek bunlar.
Doğru.
İdrak edelim, idrak edelim. Her şeyi biliyoruz. Müsa- çok, yani her şeye müsait bir ülkemiz var. Biz beceremezsek dünya için yani bir ayıp örneği oluruz maalesef.
Bunu değerlendirmek lazım. Hocam çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Bizi kırmayıp yayınımıza katıldığınız için. Ee, sağ olunuz.
Rica ederim.
Ee, yeniden yeniden bu yeni dönemin e, biz tabii böyle sorunları anlat anlat bitmez.
Şeref duydum.
E, mesele e, çözüm önerileri ortaya koyabilmekti. Onun için böyle e, çeşitli perspektifleri değerli dinleyicilerimizle, kamuoyuyla paylaşmayı biz mutluluk olarak addediyoruz kendi açımızdan. Bizim de tabii medya olarak en önemli sorumluluğumuz e, yani sadece böyle konuş konuş, anlat anlat, işte muhalefetçilik yapma falan olmuyor.
Evet.
Yani çözüm anlatacağız e, ve o çözümün arkasında kararlı bir şekilde durmak en temel görevi, prensip olmalı diye düşünüyorum.
Doğru.
Onun için sizi yorduk bugün yayın kuşağımızda ama bizi kırmayıp yayınımıza katıldığınız için
Rica ederim. Çok kısacık, kısacık, kısacık bir şey söyleyeceğim. Eğer doğal yaşam ortamında kendi yiyecek içeceğinizi, yumurtanızı, şunuzu yetiştiriyorsanız, onlarla besleniyorsanız, bütün hastalıklar gibi bu pandemiye vesile olan o virüs de vallahi sizden korkar.
buyurun hocam.
Bak değil çıktı ağzımdan.
Korkar. <laughs> Doğru.
Hiç merak etmeyin.
Doğru hocam. Doğru hocam.
<laughs> Hayırlı olsun inşallah.
Hocam çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun tekrar kırmadığınız için.
Rica ederim.
Efendim enerji mimarı Çelik Erengezgin hocamızla bugün bu keyifli sohbeti gerçekleştirmeye çalıştık.
Siz de sağ olun.
Biz yarın akşam yine farklı bir sektör ve konukla sizlerle yeniden buluşuncaya dek mutla, sağlıkla kalmanızı diliyoruz. Son gelen veriler biraz yukarıda. Dolayısıyla özellikle toplum içinde de Maske, mesafe, izolasyon e, kurallarını da uygulamamız gerekiyor. Burada bağışıklığı kuvvetli olan var, düşük olan var ama birbirimize olan e, saygımız açısından en azından bilim kurulunun bizlere önerdiği çerçeveyi sizlere bir kez daha hatırlatarak yayınımızı noktalıyoruz. Yeniden buluşuncaya dek hoşça kalın efendim.